Recep Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan diyorum ben.
Evet, Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Çalışıyor adam ya. Memleketi memleket etti ya.
İş yapıyor, iş yapıyor.
Gözünü sevdiğim daha. Bizim memleket, ben ben yaşta adamlar çok iyi bilir bizim ne çektiğimizi.
Evet.
Adam çalıştı Allah rızası için, vatanı için.
Mansur Yavaş ben de Ankara için çalışıyorum diyor.
Görüyoruz çalıştıklarını.
Ya güle güle çalışsın, kendine olsun la.
Çalıştığını görüyoruz.
İmamoğlu. Çalışmadım abi İmamoğlu.
Abi Ankara'da ne, ne çalıştı İmamoğlu?
Ne yaptı İmamoğlu?
Ne yaptı?
Ne bileyim abi, soruyoruz.
Ne yaptı şu?
E, hayır yaptığı bizde bir şey yok ki.
Biz, biz yaptığını görmedik.
Yok, bir şey yok.
Evet.
Ya yaptığı hep yıkıyor.
Mansur Yavaş.
Ha, merdivenden çıktım şimdi merdiven yürümüyor.
Mansur Yavaş geriden hoşuma gidiyor.
Merdiven yürümüyor ya. Daha var mı bunun birisi yani?
Çünkü ben ben haram
İmamoğlu içeride abim, o yüzden ben.
Ne olursa olsun abi önceden de vardı. Ne fark ediyor?
bak şey diyor ki Ma- Mansur Mansur diyor ki ben haram yemedim daha diyor.
Niye içeride? Onu sor bakayım bir.
Evet.
Yemem de gayrı diyor. Hoşuma gidiyor adam.
Evet. Onu da seviyoruz yani.
Çoğunu da seviyorum.
Hakan Fidan, Mansur Yavaş.
Ya şimdi Hakan
Fidan. Dışişleri Bakanımız var.
Dış, dışişleri Bakanı.
Aha, vallahi burada çelişki var işte. Ben Mansur'u seviyorum.
Evet, Hakan Fidan'ı da seviyoruz.
Hakan Misan da seviyorum.
Ama öncelikle reis.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Sağ ol.